Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Beş Şehir adlı eserinin genel değerlendirmesi ve izlenimler. Kadına benzetilen şehirler, dalında bir güle benzetilen camiler, padişahlar, mevleviler, saraylar, medreseler. Beş ayrı şehir, beş ayrı kültür. Ortak noktaları ise acıları, kayıpları, geçmişleri. Beş şehirde yazar, şehirleri anlatırken Tanzimat'tan bugüne kadar gelen modernleşme serüvenimize de değinmiştir. Şehirleri dün ve bugünün olgusu içinde değerlendirmiştir. Yazar bu eserinde geçmişe olan özlemin ve geleceğe dönük iştiyakın arasında kalan insanı anlatıyor. Adeta iki kutbundan da çekilmek suretiyle dengede kalan mıknatıs misali insanın çıkmazını ele alıyor. Mekanlar hem şehirlerin kendi zamanlarıyla farklı anlamlara sahiptirler, hem de insanlara verdiği duygularla, hatıralarla bambaşka anlamları bünyelerinde barındırırlar. Tanpınar'ın hayatımın tesadüfleri diye adlandırdığı beş şehrin her biri adeta medeniyetler geçidinin yaşandığı yerlerdir. Yıllar geçtikçe her alanda ortaya çıkmış değişiklikler kitabın önemli bir bölümünü oluşturmaktadır. Bazen bir iç kale bütün ümitlerin kendisinde toplandığı son sığınak olur. Selçuklu Devleti'nden, Osmanlı Devleti'nden ve son olarak Türkiye Cumhuriyeti'nden izler taşıyan şehirler birçok olaya, devlet adamına, alime, şaire, mimara şahitlik yapmıştır ve devrinin en güzel eserlerine ev sahibi olmuştur. Geçen zaman içinde engel olunamayacak değişiklikleri de yazar, şehrin kişileri ve eserleriyle ele almaktadır. Her şehir tarihinden iz taşır. Bazen mimarisinde, bazen bir yemekte, bazen ise insanında görürüz o izleri. Her şehrin ayrı bir kimliği vardır ve bu kimlik o şehrin insanında her zaman vardır. Adeta siner insanın ruhuna. Anılarla, alışkanlıklarla taşınır insan ruhunda. Tanpınar her bir şehri, tarihsel birikimi, mimarisi, doğası ile her bir şehir ile özdeştirilen önemli figürleriyle birlikte anlatır. Kullanılan mimari unsurların şehrin üzerinde nasıl bir doku yarattığını ve şehre bir kimlik verdiğini detaylı bir şekilde anlatır.
Tanpınar bu şehirleri ayrı birer örnek olarak anlatırken bu şehir kimliklerinin sabit kalmadığının, değişen zaman ve tarihsel bağlam ile dönüşümler geçirdiklerinin de farkındadır. Bu farkındalık kültürel birikimin kalıcılığı kadar değişimden kaynaklanan kaybı da içerir. Osmanlı döneminde çıkan yangınların, İstanbul'un mimari dokusunda yarattığı kayıpları, milli mücadele sürecinde Erzurum'un yıkılıp yeniden inşa oluşunu anlatırken bu yeniden inşanın kazanımları kadar kayıplarının da altını çizer. Özellikle Tanzimat ve Cumhuriyet dönemlerinin getirdiği yenilikleri mutlak bir gelişme, iyileşme ve ilerleme olarak görmez. Kaybolan değerlere serzenişte bulunur. Beş şehir, Tanpınar'ın kişisel hayat hikayesi ve bu şehirlerde yaşadığı tecrübeler olmakla beraber aslında hepimizin ortak hikayesidir. Hepimiz bir şehirde doğuyor, bir başka şehirde büyüyor, bir başka şehirde ölüp göçüp gidiyoruz. Hepsinden hatıralar alıyoruz. Güzel veya acı, tatlı veya sıkıntılı günler, dönemler geçiriyoruz. Hepimizin beş şehri var kesinlikle. Tanpınar bize güzel bir yol haritası çiziyor, rehberlik yapıyor. Kendi beş şehriyle bizim şehirlerimizi anlatıp özetliyor.